Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri, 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 geri. Ben dağıttım evini, sen erittin beynimi. Koca yaşlı şişko dünya. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri, geri. Herkese merhaba, ben Derya Koç. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, giriş videosu olarak bir şarkıyla girmek iyi fikir miydi bilmiyorum ama bana iyi hissettirdi. Evet, sizin için ayarladığım stüdyo ışıklarımı nasıl buldunuz? Güneşin evime yansıması. İlk videom e, burun ameliyatı sürecimi anlattığım bir videoydu. Onu izlemediyseniz şuraya bir yere koyuyorum. Neden burun ameliyatı videosuyla bir kanal açılışı yaptığımı kısaca bahsetmem gerekirse, e, burun ameliyatı benim için milat olaylardan biriydi. E, çünkü öncesinde nefes alamama gibi bir durumum söz konusuydu. Ben e, sağ tarafımda kemik eğriliği vardı. Nefes alamıyordum. Hmm, affedersiniz, sürekli bir e, burun temizleme ihtiyacı, e, akşamları tıkanıp uyanma vesaire. Bu ister istemez insanda anksiyete de geliştiriyor doğal olarak. Eşim ve ben doğayı çok seviyoruz. Kamp vesaire. E, eşim bir gün dedi e, karavan alalım. Öncesinde çadır kampı yapmışlığımız var. Karavan alalım. Ama tabii öyle olunca benim de o zamanlar burun durumum daha böyle üstüme geliyor vesaire. Ben dedim karavanda yapamam, yani olmaz. Ama eşim de çok istiyor. Yani halihazırda bir de kız çocuğumuz var. Hani onun için de iyi olur. Çünkü yaşadığımız yer itibariyle sürekli mahalleye, sokağa çıkarma şansımız olmuyor. Parktan eve, evden parka. Düşündüm, dedim <laughs> burun ameliyatı olursam karavana okeyim. Çünkü nefes alabileceğim o zaman. E, karavanlar neticede hani evlerimize göre, ev ortamına göre biraz daha kompakt, küçük alanlar. Tamam dedi eşim de. E, neyse araştırdık. Bir doktor buldum. Dilerseniz özelden bana sorabilirsiniz. Yani Instagram adresini de aşağıya bırakıyorum. E, iletişime geçebilirsiniz benimle. Ben bu arada e, Türkiye'de Kocaeli'de oturuyordum. Bu ameliyatı da Kocaeli'de oldum. Şu anda Türkiye'de yaşamıyoruz. Şu anda Almanya Hannover'dan sizlere sesleniyorum. E, bununla alakalı da ilerleyen dönemlerde videolar gelecek kanalıma. Takipte kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Kocaeli'deyiz. Neyse doktorumu buldum. İşte Instagram'dan araştırıyorum vesaire. Doktorun sayfasında, profilinde paylaştığı fotoğrafların sayfalarını buluyorum kişilerin ve onlarla iletişime geçiyorum. İçlerinden bir tanesi psikologtu. Ee, yazdım işte, dedim çok acı oluyor mu, çok şöyle oluyor mu? Ben nefes almak, alamamaktan zaten tedirgin olan biriyim. Ee, burnum kapalıyken ameliyattan sonra on gün ağızdan nefes almam gerekiyor. Ne yapacağım, nasıl olacak? Çok tedirginim bu süreçten diye. Ee, buradan beni izliyorsa kendisine çok çok teşekkür ediyorum. E, numarasını verdi ve hemen iletişime geçtik. Yani onu aramamı söyledi. Ve benimle yani otuz beş kırk dakika konuştu. Şunu da söyleyebilirim. Ondan duyduğum şeyi direkt aktarayım size.
Ameliyat sonrası beyin zaten hani buraya odaklanacak. Yani acı çekmek istemiyor. Hani vücut kendini yenilemek ister ya, hani hücreler yenilenmek ister vesaire. Acı çekmek istemiyor. Dolayısıyla e, onun dışında senin diğer bahsettiğin anksiyete ya da vesaire korku durumlarına odaklanmayacak beyin dedi. Hiç merak etme. Onun amacı, o anda beyninin amacı burnunun iyi olması. Yani buna odaklan. Bilmiyorum artık bana iyi hissetmem için mi söyledi, doğrusu bu mudur? Hani psikolog değilim, işin uzmanı da değilim, doktor da değilim. Ama bana çok iyi geldi gerçekten. E, doktorum da çok cana yakın biriydi. Öncesinde bu arada simülasyon vesaire çizimler yapmadı benim doktorum. Yapmayacağını söyledi. Bunların gerçeği yansıtmadığını, e, orada gördüğüm sonucun yüzde yüz aynısını görmediğimde oluşabilecek hayal kırıklığından dolayı yapmadı simülasyon. Şunu söyledi, e, burnum benim bayağı şeydi, burada köprü vardı, bir kemer vardı ve burun ucum düşüktü. Yani gülümsediğimde falan burun ucum dudağımla arasındaki mesafeyi bayağı azaltıyordu. Bunu engelleyeceğim. Hani onu biraz kaldıracağım. Kemiği törpüleyeceğim. Açık ameliyat oldum bu arada. Şurada dikişlerim de vardı. Ameliyatın üzerinden şu an itibariyle e, yaklaşık üç yıl geçmiş bulunmakta. iki bin yirmi ikinin Nisan ayında ameliyat olmuştum ben. üç yıldır videolarım bilgisayarımda duruyordu. Bir gün paylaşırım, bir gün paylaşırım diye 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 üç yıl ertelemiş olduğumun farkındayım an itibariyle. Ama iki bin yirmi beş yılındayız. Yeni bir ülkede yaşıyorum ve bu cesareti kendimde buldum. Sizlerle paylaşmak istedim. Neyse o şekilde e, ameliyat gününü aldık. E, her şey psikolojik olarak hazırım vesaire. Zaten videolarda da bahsettim. Ameliyat günü gecesi e, hastanede mesela bir hemşire de denk geldi. Şöyle oluyor, ben şuna çok inanırım. Kanalımın aslında başlıca amacı da bu. Manifest ya da psikolojik olarak inanmak. Olumluya odaklanmak. Hani olumluyu çağırmak, olumsuzu değil de olumluyu çağırmak. Gelen hemşire bana şeyden bahsetti. Ben dedi panik atak hastasıyım. Ve benim de başımdan böyle böyle olaylar geçti. Çok iyi geldi bana o anda. Çünkü e, ben de hani anksiyete dedim, anlayabilecek birisi, bana yakın. O şekilde neyse ameliyattan güzel çıktık. Sonrasında sıkıntı yaşamadım. on gün boyunca hani burnundan nefes alamamaktan tedirgin olan ben on gün boyunca burnum kapalı. Ağzımdan nefes alıp veriyorum. Yani ölmedim. <laughs> Yaşıyorum. İnanın korkunç değilmiş. Yani Boşuna korkmuşum diye düşünüyorum ben. Güzeldi. O videoda bahsettim. İlla ki birazcık sızılarım, birazcık can yanmam oldu evet ama kötü değildi. Kesinlikle değildi. Yani bugün sorsanız bir daha evet bir daha o ameliyata girebilirim. Yani hiç problem değil. Şunu da belirteyim merak edenler için. üç yılın üzerine burnum bu şekilde gördüğünüz gibi burun ucumda düşme olmadı. Zaten fazla kaldırmayın diye söylemiştim doktor beye. Tam istediğim gibi oldu. Burun ucunda düşme olmadı. Ee, belki bu kemerin olduğu yerde şu kısımda bir tık bir şey geliyor elime. Böyle bilye gibi minicik bir şey geliyor. Onun da sebebi ilk üç ay doktorlar masaj yapmanızı önerirler burun üzerine şu şekilde. Ben o masajı çok verimli yapamadım. O zaman kızım iki yaşındaydı. Çok verimli yapamadım. Bir de belirtmem gerekiyor. Kızım küçük olduğu için burnuma kaç kez çarptı. Yani sayamadım. Gerçekten burnuma çok çarptı. Hatta bir gün ben de e, ilk üç ay içerisindeydi. Hassasiyetiniz az olduğu için cama yaklaşıyorum. Camdan dışarıya bakacağım. Ne kadar yaklaştığımı kestiremeyip burnumu cama vurdum. İnanılmaz acımıştı. İnanılmaz acımıştı. Yani öyle birkaç badire atlatmama rağmen şeklinde sıkıntı olmadı. Ee, siz siz olun, dikkat edin burnunuza. Bir de benim kızımla şey vardı. Burnumuzu şu şekilde birbirine <laughs> değirip bir oyunumuz vardı. Onu bir müddet oynayamadık. O birazcık üzücüydü. Ee, şimdi şu konuya ne diyorsunuz? Ee, dediğim gibi üç yıl öncesinden başladım. üç yıldan bu vakte kadar olan gelişmeleri de sizinle paylaşmak istiyorum, aktarmak istiyorum. Geçmişle gelecek arasında bir köprü olsun istiyorum. Hem de kendimize de bu şekilde bir anı kalsın istiyorum. Kronolojik bir şekilde ilerlesin istiyorum sayfamdaki düzen. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi açığım. Umarım kanalımı beğenirsiniz. Umarım eğlenerek izlersiniz. Ben burada olmaktan çok mutluyum daha şimdiden. Gerçekten bunu söyleyebilirim. Bunu e, başta kendim için, kendimi iyi hissetmek için, ailem için, sonra da gerçekten sizlere, içinizden birine, birkaçına ya da hepinize bir şeyler katabilmek için. Yani öğretebilmek demeyeyim, estağfurullah, her ne kadar öğretmen olsam da e, yani hepimizin birbirinden öğreneceği şeyler var diye düşünüyorum. Ben yeni insanlar tanımayı çok seviyorum ve bu sayede birçok şey öğrendim. Ama e, ana temam şu, yani bu kanalı açmaktaki ana temam nedir diye soracak olursanız, olmaz, yapamazsın, mümkün değil gibi cümlelerin aksine mümkün, yapabiliriz, inanıyoruz. Yani böyle düşünmeye sizi davet ediyorum. Manifest yapalım, gelin birlikte manifest yapalım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer merak ettikleriniz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarım için takipte kalın, abone olmayı unutmayın.